Evet arkadaşlar, siz yokken çok şey değişti. Tepede gördüğünüz gibi kale aldık. Artık Batanya ile savaş içindeyiz. İlk kalemizi de aldık elhamdülillah. Artık derin devletin ilk temellerini atıyoruz. Muhafızlarımız, saray odamız hepsi burada. Öyle değil mi asker?
Aynen abi.
Aferin koçum, aferin. Aslan gibi adamlarımız var. Evet babacım, dediğim gibi Batanya'ya savaş açtık ve bu Tıhraktorea kalesini aldık. Ve yanında iki tane de promosyon olarak köy verdiler. Ve ayrıyetten geçen videoda size dediğim lordlardan bilgi toplama görevini de tamamladım. Şimdi bu ikisinden bir tanesine gidip tarafımızı seçeceğiz ve kendi krallığımızın temellerini, yani derin devletimizin temellerini atmaya başlayacağız abi. İkisinden bir tanesine gitmeye başlayalım. Ama bu Batanya'ya savaş açtık. Buna nasıl gireceğiz herhangi bir fikrim yok. Oraya girmeden önce hemen bir save'imizi alacağız tabii ki. Herhangi bir sıkıntı çıkmaması için. Bu arada ordumu da güçlendirdim ha. Şş, bak bak bak. Bak. Tool of the Westes. Bizim reis. Buna zırhını verdim. Camayır the Prince verdim. Bizim hanım ablaya daha vermedim bir şeyler ama. Şimdi şuraya gizlice girmeye çalışacağım. İnşallah gireriz. Kılık değiştir ve kapıdan gizlice geç. %21 şansımız var. Bismillahirrahmanirrahim. Zavallı bir hacının giysilerinin içinde muhafızları kandırıp kasabaya giriyorsun. Aynen öyle. Hacıyız abi, hacı ya. Derin devlet böyle olur arkadaşlar. Şşş. Şimdi Arzagos'la görüşeceğiz.
Hoş geldin kardeşim.
Reis sende ejder sancağı mı ne varmış ya?
Kardeşim bende yok da olan bir mekan biliyorum. Ortam süper. İstersen yerini söyleyeyim, oraya git kardeşim.
Tamam abi. Sığınakta. Tamam. Şu olması lazım. Hemen gidelim baba. Gel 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 gel. Reis atış serbest. Fırlat. Lan oğlum dur. Heh. Fırlat reis. O ejderha sancağını alacağım birader. Siz kimsiniz oğlum? Serseriler serseri. İsimleri bile serseri. Piyadeler bu arada bir saldırsın bakalım. Okçular arkada. <laughs> Yavrum benim nasıl okluyorlar be. Okla okla okla. Aferin koçum. Devam. Reislerime bak be. Onu da indirelim. <laughs> Bir harekete geçti, bir ok yiyince bir kendine geldi. Şimdi birader ben seni teke tek de alırım ha. Ben bak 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 etrafında çevirdik bu arada. Adam olacaksın. Herkes adam olacak.
Sen oradaki adamlarımı çok güzel temizledin.
Lan kes lan. Köpek. Tutsakları da yanımıza alalım baba. İkinci sancak parçasını da bulduk, tamam. Şimdi geri mi gidiyoruz bu arkadaşa? Evin de güzelmiş abi ha. Üzerinde çalışıyor falan. Vay reis oturdun mu oraya? Dur. Heh. Oh. Abi ne yaptın ya?
Ne olsun kardeşim ya, iş güç uğraşıyoruz. Çay koyayım kardeşim.
Yok reis eyvallah. Abi bize müsaade, ben kalkayım. Biliyorsun bizim sancak toplama işi falan var.
Kardeşim dur da nereye gidiyorsun?
Görüşmek üzere.
Karpuz kesecektik.
Tul takip ediyor musun lan? Oğlum bu şehrin de haydutu vardır ha. Tul.
Sen diyorsan vardır abi.
Hadi gel bakayım.
Geliyorum abi.
Ulan garibim de.
Allah rızası için 2 kuruş verin abiler.
Dilenci misin lan?
Allah rızası.
Tul oğlum beni Camayır'a götür.
Tamam abi.
Fırla. Fırla oğlum.
Tamam abi, hemen geliyorum abi, tamam abi.
Aa buradalar mı lan bunlar? Ana. Ben de sizi arıyordum lan. Burada 2 dakika bekleyin ha. Şurada ben de bir oturayım. Allahu Ekber. 2 dakika bekleyin, adamlar geliyor ha bizim. Çorba da kaynıyor, dur bakayım. Oğlum bunun içinde bir şey yok. Salak mısınız siz bunun? Ana. Lan hançerim var sadece. Camer sizde bir şey var mı oğlum? Oğlum siz kılıçlarla girmişsiniz. Bana niye bu var? Şşş.
Abi indirimdeydi, pazardan aldık.
Camayır. Oğlum kılıçlarla girmişsiniz.
Abi Camayır Üstad'ın dediği gibi pazardan aldık.
Bununla mı savaşacağım lan? Neyse gel. Gel hadi gel. Selamun aleyküm. Senin gibilerden emir almam. Devam ke. Koçum benim be. Oğlum bunlar kim lan? Ha bak bak. Baga girdi orada. Bir koydum yerde.
Ulan sokarım yapacağınız işe, ben gidiyorum.
Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Prens.
Abi elim ayağım tutmuyor abi.
Savaş şoku mu geçiriyorsun lan?
Abi elim ayağım tutmuyor abi.
Allah bizim. Lan Tul iyi misin? Tul iyi misin lan?
Derin devleti iyi yönet. Usta.
Oğlum suratı bile değişmiş adamın. Kılıcını aldım Tul. İntikamını alacağım. Oğlum. Hallettim tamam. Babacım şimdi şuraya gideceğiz. Bu hanımefendiden de bir isteyeceğiz. Şu ekmek parçası gibi şey parçası, ejderha parçası. Ve derin devletimizin ilk temellerini atacağız elhamdülillah. İstiyana selamun aleyküm. Ya şimdi bu imparatorluk yıkılsın falan dedik de bir fikrim değişti. Sen şu...
So what is that? You may have one piece of the banner, but it's of little use in itself.
Ana konuşuyor lan bu.
You'll have
Konuşuyor lan bu. Tamam kes. Çok konuştun.
if you.
Çok konuştun yeter. Elbette imparatorluk da süper. İmparatorluk da süper. Dehşetsiniz hepiniz. Heh, sığınağa gidiyorum abi. Hadi bismillah. Koşun gelin oğlum hadi bakayım. Koş gel. Hadi ben oturuyorum şurada. Ben şurada 2 abdest alıp geliyorum da. Akşam da okunmak üzere. Hızlı halledin daha iftara yetişeceğiz hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için. Çok bağırmayın lan. Niyet ettim Allah rızası için. Abdestimi almaya. Tamam aldım. Hadi oğlum halledemediniz mi hala lan? Heh buraya oturdum. Elhamdülillah. Hallettiniz mi lan? Tamam hallettim tamam. Ah sıcacık sıcacık. Elhamdülillah. Ulan iftara ne pişirsek ya? Selamun aleyküm ya, buranın sahibi siz misiniz? Abi benim gelişe bak. <laughs> Allah kahretsin. Oğlum hiç uğraşamam sizle. İndirin koçum. İndirin koçum.
Aynen böyle. Devam. Şimdi ne yapacağız? Görevi tamamladık. Şimdi yolumu seçmek için Arzagos veya İstiyana'ya başvuracağız. Abi imparatorluk da bayağı büyümüş ya. İmparatorluğa mı gitsek? Ben şey diyeyim abi. İşte reis. Tamam. İstiyana reis. Sizdenim ben, anladın mı? Anladı ama alttan alttan neler yapacağız, neler çevireceğiz, neler. Tamam, hazırım ben reis. Kendi ülkemi kurmak konusunda. Aynen. Kurduk abi. Krallığımızı kurduk elhamdülillah. Artık şimdi işler değişiyor arkadaşlar. İşte şimdi işler değişiyor. Şurada biraz oturayım, dur. Oturacak ha. Claudia, sevgili kardeşim. Derin devlet kurma çabalarımız tıkır tıkır işliyor. Burada bir karıyla tanıştım. İstiyana. Sana imparatorluğa yardım edeceğimi söylemiştim, hatırlıyor musun? Onu unut. Tamam baba. İstiyana'yı da kestiğimize göre artık kendi krallığımızı kurmanın vakti geldi. Bunun için ne yapacağız? Abi tabii ki de Batanya'ya gideceğiz. Çünkü ne? Birliğim, adamlarım... Abi ne yapıyorsunuz siz? Dur. Oğlum aç kalsan söyleyin lan. Çekinmeyin, söyleyin. Aç kalmışlar, benim atları yiyorlar ya. Böyle bir şey var mı? Şimdi ilk lordları nereden isteyeceğiz? Batanya'dan isteyeceğiz. Çünkü arkadaşlar size söylemediğim bir şey var. Derin devlet böyle işler. Ben Batanya ile savaşa girdikten sonra ne yaptım biliyor musunuz? Savaştığım bütün lordları saldım. Yani neredeyse hepsinin benimle ilişkisi 15 falan. Gideceğim şimdi kardeşim, selamun aleyküm. Ben böyle bir krallık kurdum. İsmi ne efendim krallığımızın? Kalrat bu ne lan? Selimli İmparatorluğu. Beyliği diyelim de değiştiririz. Beyliği. İlk bir gideceğiz. Selamun aleyküm. İşte biz böyle bir krallık kurduk, katılmak ister misiniz? Aynı anketçiler gibi. Merhaba, anketimize katılmak ister misiniz dercesine. Yani bu toprakların gerçek hükümdarı benim Ayron. Bak oğlum. Lan bu ne? Anlamlı iyilikler ettim, adam hala. Biz seni saldık bu kadar. Ama reis ne yapıyorsun? Böyle olur mu ya? Lucien. Koçum bak. Sen önce bir iki dinar ateşleyeyim ben he. Şöyle bir bin, öyle bir gönderdik. Ya reis bak. Sizin bu kral sizi iyi yönetemiyor. Lan oğlum salak mısın sen? Bu nasıl bir düşünce? Bizim oyumuz bununla aynı mı? Lan oğlum bak kritik hata verdi bir de. Lan yürü git lan. Kıymet bilmiyor, bir şey yapmıyor, Allah belanızı versin ya. Ulan zamanında hepinizi salmıştım ben be. Ulan keşke hepinizi idam etseydim de.
Yavuz uzunca bir süre Lord'dan Lord'a giderek beyliğine katılmalarını ister ve çoğundan red cevabı alır. En sonunda ise beyliğine katılmayı kabul eden birisini bulur.
Reis merhaba. Ya reis bak şimdi. Ekarant reis bak, isme bak. Ekarant yavrum benim. Reis sen böyle mülayim bir tipe benziyorsun. Biliyordum. Mülayim bir tipe benziyorsun ya. Bak şimdi reis, eğer sana olan yeminini ihlal ederse ona olan vazifenden muaf olursun. Ama bak cazibe burada yeşil sadece. O yüzden Politikada yeminlerin ne kadar kolay edilip ne kadar kolay çiğnendiği gayet iyi biliyorsun. Reis. Reis. Adam ol. Kralın çıkarma menfaatini ön plana koy. Aferin. Tamam. Bir de şey var. Kazanmak için bir planım var. Ve benim planlarım her zaman galip gelir. Er ya da geç. İşte bu. İşte bu. İşte kuz. Yes be! Adam oğlum şey davanı iyi yönettin diyor bak. Ne davası yönettiysek anasını satayım. Sen nereden biliyorsun lan? Derin devletten haberin mi var lan senin? He? Takip et şimdi beni. İşte kuzu kuzu geldim. Közler ne? Közlerden poraki mi? Nargileci poraki. Dur bir çapulcu keselim, canım çekti ya. Allah kahretmesin. Reis selamun aleyküm. Aa bu ne? I would you like to serve Selimli's mercenary? Senin paralı asker olarak Selimli'ye istiyorum diyoruz. Allah Allah. Unity to bunu liderim Geralt'la konuşmalısın diyor. Allah Allah, bu özelliği ilk defa gördüm. Acaba güncellemeyle falan mı geldi bilmiyorum. Liena selam aleyküm. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hanımefendi. Öncelikle en tutkulu şeyinizim. Yani sen ne bir geç zaman geçirme. Şimdi bizim arkadaşlar biliyorsunuz Mina diye de <clears throat> duymasın şu Liena ablamız. Mina diye de bir yavukluğumuz var. Neredeydi lan o yavukluğu? Ben unuttum onu. İmparatorlukta mıydı o? Sanırım imparatorluktaydı. Aslında onu da bulmamız gerekiyor. Dur. Ama önce buna yavşayalım. Selamun aleyküm. Ne diyebilirim ki? Mükemmel bir insan. Dünya çok güzel ama çok fazla şey var. Efendime söyleyeyim. Süperim ben. Her türlü süperim. Ben hayata tutmak için kanlarını dökmeyi düşünen yoldaşlarla beraber yürürüm. Aynen öyle. Bir de şu var. Bizim o Mina'yı mı bulsak ya? Ha? Neredesin hanımefendi? Lan bu evlenmiş mi? He arkadaşlar. Bu nasıl arkadaş oluyor oğlum? Tamam evlenmemiş daha. Oğlum bunu bulalım lan dur. Zayesta'da. Heh bulduk. Bulduk. <clears throat> Selamun aleyküm. Ya bir geleceğimizi bir tartışalım artık Mina. Aynen öyle. Oo seni istiyorum ve eğer beni istiyorsan bu yeterli olmalı. Ama %43. Sana ne yemin verirsem vereyim onu tutacağımdan emin olabilirsin. Cazibeden ama artı şeyimiz var. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbel Alemin sen bize helal bir evlilik sun. Amin. İşte bu. Oo %65 ile bunu. Allahu Ekber. Yuppi yuppi kabul etti yuppi. Şimdi o hapisi mi bulmaya çalışacağız Allah aşkına? Bu ne oğlum? Cimri, dolambaçlı, onursuz, temkinli, zalim. <laughs> Lan bu nasıl baba lan? Aha apis. Aha bulduk lan. İyi kolay oldu. Abi kolay gelsin. Bak zorlama beni fazla. Mütevazi bir evlilik düşünüyoruz demiştim. Çok iyi o zaman evet. Abi ne yapıyorsun ya? Ha tek tamam. Aa bir dakika. Oğlum oyun çökebilir. Oğlum oyun çökebilir. O yüzden kaydet yapıyorum. Abi tekrardan kolay gelsin. Hah.
İşte bu. Mina ile evliyiz. Lan karı neredesin lan? Lan nerede bu? Mina? Aa. Tıhraktorya'da devre geziyor. Orası nere lan? Ha bu bizim mekan. Ya hanım işi biliyorsun ya. Hemen devreye geziyor ya bizim mekanda. Ya Mina nasılsın canım? Majesteleri hizmetinizdeyim. Şşş, biraz vakit mi geçirsek seninle? Birliklerini bir inceleyeyim bir de. Şimdi hanım bana lejyoner lazım, açık söyleyeyim. Sana da ben iki acemi veriyorum. Bana şundan ver. Ben sana şundan vereyim biraz daha, tamam. Bence adil olduk. Hal teklif meklif ne teklif oğlum? Karı koca arasında teklif mi olurmuş ya? Şimdi yeni krallık kurduğumuz için Batanya ile barıştık haliyle. Ne yapacağız? Batanya ile tekrardan savaşmak icap eder. Mesela ben ne olarak biliniyorum abi? Yavuz Selim İmparatorluk toplarında bulunan gizli cemiyeti olan... Oğlum açığa mı çıktık lan? Gizli cemiyeti olan Selimli klanının bir üyesidir, şu şekilde bilinir. Oldukça geleneksel. Üf. Abi hiç sevmesem de herhalde köylü öldürmek zorundayız. Üzgünüm. Ne? Biz savaşçı değiliz ama basa girelim seni alabiliriz. Ne? Oğlum sen salak mısın lan? Saldırın abi. Ya da dur saldırmayın lan. Dur dur gel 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 gel. Okçular. Okçular. Oraya bir gidin abi. Okçular bir oklasın bunlar da bir kendilerine gelsinler. Kimlerle uğraştıklarını bir anlasınlar bakalım. Hazır mısınız? Oklayın abi. Okla. Oklayın baba. Okla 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 okla. Ya ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Hıyarlar. Demin artistlik yapıyordunuz. Hemen savaşa başlayalım o zaman. Seninle bir şey konuşacağım bak şimdi. Deplasmanda seni yenemeyiz mi zannediyorsun la? Hıyar. Takip edin beyler. Yavrum benim. Şimdi sağda 4 okçuları şeyleri var, atları. Aa, okçuları yok abi, easy. Çok iyi abi. Bak teker teker iniyorlar. Yok oldular. Yok yok. Yok oldular. Geri kaçıyorlar. İndirin oğlum hepsini. <laughs> O yavrum benim, nasıl indirdik? Vallahi reis şimdi düşünüyorum yani seni satarız ya. Seni satarız reis ya. Vallahi seni. Iron sen de gel koçum. Gel gel kaçma gel. Abi çok boktan bir yer burası ya. Köye mi geldik ne yapayım anlamadım ki. Oh oklayın oğlum. Süvariler saldırın abi. Yaklaştırmayın o okçulara. Yok oluyor ring. Reis sen de benim mahkumumsun artık. Sizi ben kaleye götürüyorum, tamam mı? Kalede güzel bir parti yapacağız sizinle.
Ha, tutsakları yönet. Bunları kendimize alalım. Tamam. Sierramus ve Iron. Evet. Kolay gelsin muhafız.
Allah razı olsun abi.
Nerede o itler? Nereye koydunuz onları?
Hücreye koyduk abi.
Çok yedirip içirmiyorsunuz değil mi lan?
Yok abi yok.
Aferin. Nerede herifler? Nerede? Dur bakayım. Kolay gelsin. Nerede lan burası da labirent gibi? Harbi ben bile kaçamam buradan ha. Evet. Eğleniyor muyuz gençler? Şşş.
Allah belanı versin.
Hayırdır? Diğeri nerede bu itin? Senin diğer arkadaş nerede? Onu nereye koydu bizimkiler? Oğlum sizi bokla besleyeceğiz ha. Allah'ım ben ne yaptım dermiş gibi bakıyor.
Allah'ım ben ne yaptım?
De diğerini bulayım şimdi dur. Yalnız zindanı da güzel yapmışız ha. Nereden baksan güzel yapmışız. Neredesin lan it? Muhafız şşt, uyan lan. Uyan.
Pardon abi dalmışım.
Oğlum kaçar maçar ne yapıyorsunuz siz burada? Biz size uyuyasınız diye mi şey veriyoruz, para veriyoruz?
Abi kusura bakma abi, tamam yani şey yaptık biraz dalmışım abi.
Bir daha görmeyeyim ha böyle şeyler.
Uykuluyum. Tamam abi tamam.
Bak gene uyumaya geçtim. Lan kalk.
Allah.
Neyse garibim uyusun birazcık.
Ne oluyor lan, bir şeyler mi oldu orada? Neyse dur.
Allah şifa versin. Heh heh diyor. Acaba ne oldu diye bakıyor etrafa ya. Nerede o diğer it lan? Karanlığın içine mi gömüldün lan? Aha burada. Ana. Yatmış yere garibim. Görünmüyor belki ama. Ulan ya.
Bu da geçer, bu da geçer.
Garibim yatmış yere uyuyor ya. Burayı da biraz ışıklandırın oğlum. Hiçbir şey gözükmüyor burada. Mahkum kaçtı mı kaçmadı mı? Biraz uyan oğlum, uyan uyan uyan.
Ne oluyor lan, biri mi geldi? He tamam.
Uyan. Oğlum hepiniz burada sürüneceksiniz. Beni duydun mu lan? İşte bu kadar. Hadi şimdi bakalım Batanya'yı çökertme planını kurmaya gidelim. Oğlum soyunuzu sopunuzu sileceğim lan sizin. Soyunuzu sopunuzu sileceğim lan.
Derin devletin yükselişini kaçırmamak için abone olun. Ve bildirimleri açın. Videoyu da beğenin.